Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımızda Leon'a can veren adam Hakan Atmaca var. Ee, zaten Hakan Atmaca Türkiye'de tanınan bir kardeşimiz ama tanımayanlar için siz arabayı bir ufak bir dönün, sonrasında beraberiz. Hakan, seni tanıyan çevre zaten Leon'a fısıldayan adam olarak tanıyor. Sen, ben seni tanıdım tanıyalı Leon biniyorsun.
Evet. Evet.
Herhalde ölene kadar da bu arabayı sen bineceksin. Bu sporu yine yapacaksın.
İnşallah.
Niye Leon?
Şimdi Leon e, benim için çok vazgeçilmez bir araç. Yani Leon tanıdığım bir araç, yapım aşaması benim için çok kolay olan bir araç. İnsanlara e, sevdirdiğim bir araç ve insanlar da beni bu araçla tanıdığı için hani bu aracın sayesinde, yani bu veya ondan öncekilerin sayesinde şu anda devam eden dostluklara sahibim. Hani o yüzden e, yerler farklı araçları da alıp satıyorum veya biniyorum ama Leon illa olmaksızın olarak kapıda durmak zorunda diye düşünüyorum.
Yani arkadaşlar bu arada e, şimdi arabayı arkadaşlar hani yanlış anlamasın, arabayı alıyoruz, hani para harcıyoruz, biniyoruz değil. Paradan çok bu arabada emek var.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi arkadaş, kardeşim sen arabanın eski halini buraya bir getir. Hani bazı durumlar var, arabaya parayı bassan da bu araba bu hale gelmez. Bu arabada tamamıyla alın teri var.
Evet.
Şimdi benim arabaya önünden başlayalım. Önden baktığımız kadarıyla sen tamponu değiştirmişsin, panjuru değiştirmişsin. Lipin çok güzel olmuş. Ben bu lipi ilk defa bu arabada görüyorum.
Evet.
Sen detayını anlat şimdi.
Biz bu aracın komple ön arka tamponlarını değiştirdik. Marşpiyerine kadar, gerek motor aksamına kadar komple aracı değiştirdik. Ve aracın önündeki tampon kesinlikle F R tampon değildir. Hani Cupra tampondur, bize özdür. Yani herhangi bir Leon'da olmaksızın, yani olma şansı da yok diye düşünüyorum. Çünkü bu tamponu bu araca monte edebilmen için kesinlikle araçtan çok detaylı bir şekilde oynaman lazım. Diğer insanlar da hani bunu sevmediği için olanı yapma peşindeler. Aracın ön lipin kesinlikle üretimi veya satıldığı bir yeri yok. Çünkü biz bunu kalıptan çıkardık. Fiber bir ürün.
Hı hı. Ya bu lip şimdi sen Trabzon'a girdiğin zaman bana sordular bu lipi biz nereden bulabiliriz, nereden bulabiliriz diye.
Ee, evet.
Dedim Hakan Atmaca'dan bulabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Lip gerçekten güzel bir lip.
Hani her şeysi yani Leon'a can veren adam değildiğinde veya bu araca bu kadar emek harcadı, e, neden şuraları eksik veya neden şunlar yok değilmesin diye biz her şeyi kendimiz yaptık. Ben bu arabayı aldığımda e, hatta şöyle bir özetlemek istiyorum. Bunun bende beyazı vardı.
Hı hı.
Bugün Türkiye'de o araç da sayılıydı. Hani ben o aracı sattığımda üzerime çok oynadılar. İşte al bir Leon yap, al bir Leon yap diyen kardeşlerim, abilerim olduğu için hani ben onları utandırmak adına e, bu Leon'u gittim aldım. Bu Leon'u da aldığımda e, ben de bu kadar güzel olabilecek olduğunu düşünmemiştim. Çünkü hani devamlı Leon modifiye ettiğim için, insanlar da beni Leon'la tanıdığı için O dostlarım, o kardeşlerim, o abilerim e, güzel beğensinler diye gittim bu araca deli bir para harcadım.
Hı hı.
E, bugün Türkiye'nin seksen bir ilinde de hani böyle bir araç olduğunu kimse iddia edemez. Çünkü bu araç e, hatasız, boyasız, tramersiz bir araç. E, bugün kırmızı hatasız Leon bulmak yani Türkiye'de define bulmak gibi bir şey. E, o yüzden biz aracın her şeysini özenerek yaptık. Hani olsun diye yaptık, gösteriş amaçlı yapmadık. Her şeyinde bir emek var. Ee, arkadaşım gerekirse siz de aracın ilk halinde paylaşır. Araç e, yapım aşama videoları vesaire hepsi vardır. Hani araç bu şekilde gördüğünüz gibi bir araç.
Araba iki bin, iki bin on bir bir dört T S I F R.
iki bin on bir model bu araç. bir dört T S I altı ileri bu araç. Bu araç e, şu anda yüz yetmiş beş beygir. E, D S G şanzıman olan araçların yapmış olduğu vites geçişlerindeki patırtıları bu araç rolantide olduğu halde yapabiliyor. Hani bunları da çekeriz, gösteririz arkadaşlara.
Demin müthiş bir para harcadım dedim. Ne kadar harcadım bu arabaya Hakan?
Ben bu araca kırk dört bin liraya yakın bir para harcadım. Bu da yani net olan hesaplar. Hani böyle e, ıvırını zıvırını bu aracın saymıyorum. Yani küçük paralar hesaba koymuyorum. Sadece bagajına bu aracın yirmi beş bin liraya yakın bir para koydum. E, tabii bunları da kameraman arkadaşım sizlere gösterecek.
Bu arada arkadaşlar bagajı arabanın gerçekten çok güzel.
Evet, muazzam bir şekilde.
Ee, yan tarafını inceleyeceğiz ama benim en beğendiğim yerlerinden bir tanesi de bagaj. Gel kardeşim, bir bagajına bir bakalım arabanın. Evet, Leon'a can veren adam Hakan Atmaca diye bagaja da yazdırmışsın zaten.
Evet. Evet.
Aracın e, bagajının dizaynı gerçekten çok güzel. Şu bagajı şu hale getirmek kaç gününü aldı senin?
Evet. Kardeşim sadece bu bagajın e, yani bu dizayn yapılabilmesi için yaklaşık on beş gün bu araba Ertekin Panzot'ta kaldı.
Hı hı.
Çünkü ölçüsüydü, o suydu, bu suydu yapabilmem için bu araçta air süspansiyon sistemi var. E, ve bunlar aracın arkasında tank mank vesaire olduğu için hani biz onları farklı bir yere alabilmek için bu aracın arkasına muazzam bir çalışma yaptık.
Ki, tesisat olarak Kicker L yedi var. Forex'in midrange'leri var.
Evet.
Twitter'larda Forex'in mi?
Top, evet, onlar da Forex'in. Toplamda bu araçta on iki tane Midlands var. dokuz tane normal Forex'in kolonu var.
Hı hı.
E, torpido üstümüzde gene iki tane Midlands'ımız var. Aynı zamanda bu kolonlar özel bir kolon. İçerisinde tiz özelliği olabilen bir kolon.
Hı hı.
E, ses sistemi olarak toplamında üç tane ses amfisi var. E, iki tane kapasitörümüz var. iki kapasitör de koltuk arkasında var bu aracın. üç tane de normal akümüz var.
Yani şimdi kimi insan e, arabaya tesisat dizer, görsellik amaçlı hani güzel bir tesisat dizer ama çalmaz.
Evet.
Ama bu araba gerçekten içinde oturup dinlemeniz lazım ne kadar güzel çaldığını.
Şimdi bir saniyeni rica edeyim, sözünü bölüyorum. Ben burada şunu da söylemek istiyorum size. Hani bu aracın bagaj açıldığında insanlar şöyle bir yorum yapabiliyor. Hani bu araçta sadece dört tane kolon, bir L yedi bas var düşüncesi oluyor görsel olarak. Ama bu aracın ön tarafı da dolu, kapılar da dolu, torpido üstü de dolu. Hani biz her tarafını doldurduk. Burayı sadece görsel olarak zaten bu şekilde yaptık ve seyir halinde gittiğimizde bizdeki amaç şuydu. Yani kaldırdığımızda da çalsın, seyir halinde de giderken bu araba çalsın.
Hı hı.
Yani ses metrelerce öteye gitsin diye biz bu kolonları da arkaya çevirdik. Yani öyle bir işlem yaptık bu araca.
Ha.
E, çok da güzel oldu. Hani Gelişinden, gidişinden, sesinden hani ben beğendim. İnsanlar da beğendi. Ben olduğunu düşünüyorum. Hani yapabildiğim bu araca bu kadardı. Bu da bu kadar oldu.
Onun dışında arabanın arkasında yine spoiler'ım var. Arka tampon yapmışsın. Egzoz çıkışları çok güzel durmuş. Kardeşim şu egzoz çıkışlarına bir yaklaşır mısın? Tampon var, arka tampon. Arka tamponda bir difüzör ekletmişsin. Bu da Cupra tampon oluyor herhalde.
Evet.
Değil mi?
Cupra dediğimiz tampon.
Egzozların kaçlık senin?
Egzozlar yüzlük, krom, paslanmaz.
Hı hı. Arabada warex var mı?
Araçta warex var. <clears throat> üç tane susturucu iptal, katalizör iptal. Kesici yazılım sistemi de var bu araçta.
Hı hı.
Hani bu şekilde <clears throat> tamamen gösteriş olarak yapmadık. Yani ne takmışsak hepsinin bir amacı var. Ee, hepsi fonksiyon olarak çalışıyor araçta.
Arabanın güzel yerlerinden anlatmaya devam edelim yine. Arabanın jant lastiği de çok güzel. Onun dışında arabada air sistemi var. Ön arka bağımsız değil mi? Dört bağımsız mı yoksa?
Jant lastik, evet, dört bağımsız. Şimdi jant lastik olayına da değinmek istiyorum. Ee, bu jant lastik hiçbir yerde yok. Yani ben bunu iddia ediyorum.
Hı hı.
Hani e, replikası var, bir de bunun mat olanı var. Biz bu lastik, jant lastiği araca özel olarak üç ay bekledik, getirdik. Hatta alındığı yer Lülecioğlu jant lastiktir. Ben gene almak istedim. Çünkü bende gene Leon var. Gene yapmak istedim de bu jant lastikten takarım düşüncesiyle. Hani hiçbir yerde bulamadık. Ee, çok bilindik bir marka da söylemek istiyorum size. Arıcıoğlu'nu da aradık. Bize yardımcı olmasını söyledik. Hani hiçbir şekilde bu jant lastiğin üretimi olmadığını bize söylediler. Ee, bu jant lastik de bu araca özel oldu. Hani bu da bu araca tek oldu. O da bizim bir artımız oldu.
Arabanın bir de marşpiyellerini inceleyelim. E, arabaya fiberden marşpiyel koymuşsun. Altına da bir kılıç eklemişsin.
Evet. Evet.
Siyah boyamışsın. Gerçekten o da çok güzel durmuş.
Evet.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkür.
Arkadaşlar bir de e, arabalarda airli arabaların e, savaşı nedir? Benim arabam o kadar düşüyor. Benim arabam bu kadar düşüyor. Bu arabanın ne kadar düştüğünü size şöyle göstereceğim. Gel kardeşim. E, bazı büyük abilerimiz kürdan falan sokuyor. Ama yaklaştır. Hani şöyle yüz liranın bir kısmı giriyor ama diğer kısmı yine girmiyor. Yani bu araba böyle basık bir araba. Bu araba yolda giderken de böyle gidiyor zaten.
Evet, evet. Yolda giderken gidiyor.
<laughs> Devlet döküyor, sen kazıyorsun asfaltı Hakan'cığım.
Tabii.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bizim yaşamış olduğumuz bölgede olan, bu şekilde olan, modifiyeli olan arabaların hepsini ben size çekip yine göstermeye, tanıtmaya çalışacağım. Ama bunun için desteğinize ihtiyacım var. Videoyu izleyen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, Instagram adresim üzerinden beni takip etmeyi unutmasınlar. Teşekkür ediyorum. Eğrin olmazsa olmaz arkadaşlar. Testimizi yapacağız. Bakalım plastik bardağımızı Hakan Atmaca'nın eğri kıracak mı? Evet, içinden geçti. Şimdi Hakan, bu arabanın sana artısı ne oluyor? Senin bu arabadaki misyonun ne?
Şimdi ben bu araçtaki misyonum şu. Hani piyasada birçok buna yakın demeyelim ama hani buna benzetmeye çalışan Leonlar var.
Hı hı.
Ee, tabi bunlar hepsi benim abim, kardeşim, sevdiğim insanlar. Ben herkesin malına maşallah diyorum. Hiçbir şekilde çekinmezlik niyetine bakmıyorum. Ama benim için bu kadar emek harcadım veya bu kadar para harcadığım bir araç hatası boyası olması lazım. Ee, bugün benim için misyon da budur. Hani senin araban çok güzel olabilir ama şuraları buraları
Arkadaşlar arabanın dışının detaylarını aldık. Arabanın içinde gösterge saatleri, double ekran T V vesaire güzel detaylar var yine. Bir içini inceleyelim, yine görüşeceğiz. Evet Hakan'cığım, arabanın içinde gösterge, Air'in gösterge panelleri var. Bir aktif hale getir.
getirelim.
Soldaki gösterge arabanın önünün hangi seviyede gittiğini, arka, sağdaki göstergede arkanın kaç hangi seviyede gittiğini gösteriyor.
Evet. Evet.
Örnek olarak şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi arabanın önü şu anda dört buçuk barda havada, normal asfaltta gidebilecek seviyede.
Kal.
Şu anda araba arkadaşlar yüksekte, e, istediğiniz seviyede istediğiniz yere gidebilirsiniz. Arabayı düşük sürmek istiyorsanız yine arabayı kafayı oturtuyorsunuz. Süzüle süzüle yerde kazıya kazıya gidiyorsanız, ama diyorsan ki ben kazıyacağım, o zaman varını yoğunu koyuyorsun.
Evet.
Bu sefer başlıyorsun bedel ödemeye. Onun dışında arabada double tape var. Bu teybin özelliği ne Hakan?
Şimdi bu teybin özelliği, normalde biz buna dokuz inç teyip de kullanabilirdik ama yüklediğimiz tesisat gereği bu araca bu teyip gerekli. Yani bu da Pioneer'ın eski serisi dediğimiz bir teyip. Hani bulunması çok zor. Hani şöyle bir açalım bu teybi. Ee, bulunması zor bir teyip. Yani böyle yüklü tesisatları destekleyen bir teyip özelliği olmasından dolayı biz de bunu koyduk. Aynı zamanda görüntü oynatabilen bir teyip. Ee, yer olarak hani çok hoş durmadığını ben de düşünüyorum ama bizim dediğimiz gibi tesisat ve aracımız yüklü olduğu için bu teyipte sekiz kanal çıkışlı ve sekiz amfi bağlayabiliyorsun buna. Diğer teyipler o şekilde değil. Sadece gösteriş olarak koyulan teyipler. Ee, bu teyipte sadece olmayan, onlardan eksik olan Android sistemi yok. Ama flash'tı, işte U S B'ydi, A U X'tu, işte görüntüydü, hepsiydi. A V I'ye kadar oynatıyor bu teyip.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bu şekilde videoların daha fazla, daha güzel arabalarla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma beğenip yorum yapmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hakan kardeşim teşekkür ediyorum geldiğin için de.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok memnun oldum. Çok mutlu oldum. Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
İnşallah.
Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes.
Wanna go. I'm turning off my mind so I I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight.